Ben geldim. Venüs Tarot'tan herkese merhabalar. İnşallah hepiniz çok iyisinizdir arkadaşlar. Hepinize sevgi ve selam getirdim. Ve bugünkü konumuzu seçelim bakalım. Ondan tamamen, yani onunla tamamen koptuk mu? Her şeyimiz bitti mi? Her anlamda artık görüşecek miyiz? Veya aramızda neler olacak bundan sonraki dönemde? Tamamen bu kopuşun sebebi ne? Bununla alakalı bir açılım yapalım. Bu arada arkadaşlar tüm açılımlarımız kolektiftir. Herkese uymayabilir. Çünkü bazı arkadaşlarımız çok saçma sapan yorumlar yapıyorlar. Zaten ilk başta karşınızdaki insanın, partnerinizin ben burada karakter analizini yapmaya çalışıyorum. Başı size uyarsa alırsınız, kabul edersiniz. Başı size uymazsa videodan çıkarsınız arkadaşlar. Okey. Sizleri seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle sizin mantarın bir karakter analizini yapalım. Bakalım bu mantar size uyuyorsa aldık, kabul ettik dersiniz ve videoya devam edersiniz. Bu arada yorum yapan arkadaşlar, gerçekten sizleri çok seviyorum. Elimden geldiği kadar herkesin yorumunu okuyup beğenmeye çalışıyorum. Herkesi cevaplamaya kalktığım zaman çok uzun zaman alıyor arkadaşlar. Bu yönde bazen yapamıyorum, yoğunluk oluyor. Elimden geldiği kadar sık sık da buraya video atmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, öncelikle bir mantarımıza bakalım. Bu mantarımız kimmiş? Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, burada güçlü bir karakter çıktı. Kadın erkek fark etmez. Yani mantar dediğimizde bu mantariye de olabilir. <laughs> Çünkü erkek izleyicilerimiz de çok fazla. Onlara da ayrıca teşekkür ederim. Bu herkes kendi partnerine göre alsın, yorumlasın. Kadın erkek fark etmez. Güçlü. Ya imparator ya imparatoriçe edasında biri çıktı. Bu kişi karakter sahibidir. Üstünlük yeteneği çok yüksek bir insandır. Yönetici, idareci olma vasfı çok yüksektir. Eğer böyle bir işi de yoksa insanları ve çevresindeki insanları Eşini, çoluğunu, çocuğunu, her kimse ailesini yönetmeye bayılan bir karakter. Ama duygu yüklüdür. Ama sorumluluk sahibidir bakın burada. İşkoliktir diyebilirim. Çok güzel kartlar harika geldi arkadaşlar. İşkoliktir. İşini çok seven bir karakterdir. Para kazanmayı çok seviyor ve bazı olaylara emek vermeyi çok seviyor. Bu işi olabilir, aşkı olabilir. Başta çok emek veriyor bu kişi. Yani çok fazla sizi böyle auranızı yükseltiyor diyebilirim. Bir kere karakter olarak sonsuzluğu ifade eden, ben hani günübirlik ilişki yaşayan veya günübirlik işlerle uğraşan biri değil. Sonsuzluğu ifade eder ve güçlü bir karakterdir ve eğitmenlik yönü aşırı derecede yüksektir bu kişinin. Ama bu son zamanlarda tamamen koptuk mu dediğimizde bu kişinin size karşı bir savaş açtığını ve buna sebep ya sizin aileniz ya onun ailesi. Yani bu eş durumu olabilir. Herkes kendi hikayesine göre yorumlasın. Bundan dolayı biraz, yani bu olaylardan dolayı size savaş açtığını görüyorum. Ve bir gidiş yaşanmış bu kişiyle alakalı bakın. Yani bu mantarınız şu an karakter olarak çok güçlü bir insan çıktı ama bu kişi şu an sizden gitmiş ve üzgündür, depresiftir. Ama bazı olaylarda da toparlanmaya çalışıyorum diyor. Toparlanıyorum. Şu an biraz tevekkül, işte kendinin içine kapanmak, yalnız hissetmek, yalnız durmak. Ama siz de o kadar çok sevginizi belli etmişsiniz ki burada diyor ki ben onun sevgisinden eminim. Yani bu mantar olayı size uyuyorsa arkadaşlar alabilirsiniz. Burada bu kişi üçlü ilişki yaşamaya müsait biridir. Ya da yüksek bir şekilde kalbi kırılmış bir insandır şu an. Bakın bu mantarın. Ya üçlü ilişki yaşıyor. İki çeşit anlamı var arkadaşlar. Kime nasıl uyuyorsa o şekil alsın. Bu arada biraz sesimden dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz rahatsızım. Burada ya ortada üçlü ilişki var arkadaşlar. Ya da dediğim gibi çok büyük mantarınızın kalbi kırılmıştır. Çünkü arada bazı gizemli olaylar olabilir ki üçlü ilişki olayında bir büyük gizem olduğunu, yani üçlü ilişki var demek istiyor burada. Ben bazı olayları artık toparlayamıyorum, yoruldum. Ben eski sonsuzluğumu, eski gücümü kaybettiğini söylüyor burada. Ve bazı olaylar bitti ve bir dönem bitti, bir dönem başlıyor şeklinde ifade ediyor bize mantar. Başka ne diyor? Şu son zamanlarda sinir ve öfkesine hakim olamadığını, denge problemi yaşadığını, konfor alanından çıkmak istemediğini, kafamın tamamen karıştığını ifade ediyor. Ve mücadeleci bir yapısı var bu kişinin arkadaşlar. Çok da fazla kart açmak istemiyorum. Eğer ki bu kişi kafası karışık bir partner, yönetmeyi seven bir partner, işkolik bir partner, ailesiyle bir problem yaşayan, ya da işte üçlü bir ilişki içindeyseniz üçlü bir ilişkiyi devam ettiren ya da aşırı derecede kalbi kırık bir partner ama güçlü bir adam karakter olarak, gerçekten güçlü bir adam veya kadın, öyle söyleyeyim, güçlü, çok güçlü biri. Eğer bu kişi size uyuyorsa videoya buradan sonra devam edelim. Uymuyorsa lütfen videodan çıkalım. Evet, bir bakalım şimdi. Tamamen koptuk mu Sayın Mantar? Öncelikle ona bir bakalım. Öncelikle şöyle bir bakalım. Evet, o gene üçlü ilişki verdi arkadaşlar. Gördünüz mü ya? Kartlar bu kadar mı? Bu kadar karıştırma üzerine böyle güzel kart gelebilir mi? Arkadaşlar bu kişiyle muhtemelen aynı iş yerinde tanışmış olabilirsiniz. Aynı arkadaş ortamında, karabalık bir döngüde, özellikle paranın böyle döndüğü bir ortamda bir tanışma, mahalle olabilir, arkadaş ortamı olabilir, düğün olabilir, işte ne bileyim aynı iş ortamında çalışma olabilir, parasal bir alışverişin olduğu bir ortamda tanıştığınız ortaya çıktı. Bu mantar evet bazı konularda size çok büyük yalanlar söylemiş, sizi çok fazla manipüle etmiş. Şu an siz bu kişiye karşı gerçekten çok büyük savaş açmışsınız. Ama bu kişi biraz bu üçüncü kişi, yani ya çok büyük bir kalp kırıklığı var işte dediğim gibi, ya da üçlü bir ilişkide kendini biraz içeriye çekmiş. Biraz kendini düşünme aşamasında, bazı konularda kendisini dışarıya doğru kapadığını ifade ediyor. Ve tamam, o çok güçlü biri ama şimdi burada böyle bir şey de var arkadaşlar. Sizin de ondan kalır bir yanınız yok. Belki siz ondan da daha güçlüsünüz. Belki maddi, belki manevi, bilemem. Burada sizin çok değerli olduğunuzu, çok akıllı olduğunuzu ve bedenen değil, beynen onun aklını çeldiğinizi düşünüyor. Yani sizin zekanızı hafife almadığını söylüyor. Ve burada bazı yalanların ortaya çıkardığınız için de bundan hiç hoşnut bir durumda değil. <laughs> Mantarınız hiç bundan hoşnut değil. Bu arada kendini beğenen bir yapısı var. Kadınsa güzelim, seksiyim, harikayım diyor. Erkekse azgınım, erkeğim, karizmatiyim diyor. Bu kişinin gerçekten dışarıya karşı böyle çok mert ve cömert görünmesine bakmayın. Bazı konularda cimriliği çok fazladır. Belki duygularında cimridir, belki maddi konuda cimridir. Kıskanç ve bencil bir yapısı var. Şu sıralar Dokuzlu vadeden beri gerçekten kahru perişan olduğunu gösteriyor. Bakın arkadaşlar, dokuzlu vadeden beri çok yorgun olduğunu ve sizin böyle ona karşı artık duygularınızla değil de mantığınızla yaklaştığınızı ifade ediyor. Burada deste sonunda da aynısını veriyor. Şu an evet kopuk olabilirsiniz ama mantar gitmiş olabilir, siz gitmiş olabilirsiniz. Bazı konularda gerçekten gözünüz arkada kalmış, emek verilmiş bir ilişki var. Yaşanmışlıkların anısı var diyor burada mantar bize. Peki başka ne diyor? Arkadaşlar muhtemelen yani buradaki olayda üçlü bir ilişkiyi çok net veriyor ya. Ya da bakmakla yükümlü olduğu birilerinin ifade ediyor, öyle söyleyeyim. Şu an aranızda bir yol mesafesi olabilir. Şehir, kilometre, ülke ya da gönül mesafesi diyeceğim. Ve burada yine söylüyorum, bunun kendi özündeki bu güçlülük yapısı, bu kuyruğunu dik tutma yapısı sizi de artık bir yerden sonra bezdirmiş arkadaşlar. Siz de bir yerden sonra bezmişsiniz artık ve diyorsunuz ki yeter. Doğru dürüst geleceksen gel, gel gitlerinden yoruldum diyorsunuz. Ama bir tarafınızda bu kişiyi ne kadar size yalan söylerse söylesin. Baktığım zaman gerçekten hani burada kötü bir karakter yok. Evet, artık 3 yaşındaki çocuklar da bize yalan konuşuyor biliyorsunuz. Bu da size zamanda yalanlar konuşmuş ama belki sizi kaybetme korkusu, belki sizi aşırı sevme korkusundan dolayı böyle sizi manipüle etmiş, yalan konuşmuş. Burada gerçekten çok güçlü bir karakter var. Evet, bazen nasıl anlatayım, içinden koca bir şeytan çıkıyor. Siz bile bu kişiyi tanıyamıyorsunuz. Bazen de çok mülayim, çok sessiz, çok sevecen oluyor ve siz bu kişinin iki yönünü de gördünüz ve hangi yönde gideceğini bazen siz bile kestiremiyorsunuz. Hani acaba gerçekten böyle mi, böyle mi? Arkadaşlar bunun sebebi siz değil. Bu kişinin şöyle söyleyeyim, geçmişe çok fazla takılı kalması, hareketsizliği, bazı konularda işte koptunuz mu dediğimde kopamazsınız siz. Bu kişi sorumluluk sahibi olduğu için bazen diğer taraf veya aile veya işi, başka sorumluluklarından yediği darbeler demeyeyim de sorunlardan veya işte olaylardan dolayı da bazen gelip bunun acısını sizden çıkarıyor. O zaman da işte siz onun hem melek tarafını hem şeytan tarafını görüyorsunuz ya. O şeytan tarafı işte bu esnada ortaya çıkıyor arkadaşlar. Bunun sizle hiçbir alakası yok. Ya bazen olur öyle şeyler ve burada gerçekten size bağımlı bir insan görüyorum.
Bana yapma adaletsizlik diyor. Yani bazen böyle söylüyor. Bana adaletsizlik yapma, beni idare et diyor. Gerçekten ben seni masumane bir aşkla seviyorum. Evet, önümde çok büyük engellerim olabilir. Sorunlarım olabilir. Bakın arkadaşlar, burada Aziz ve Azize yan yana geldi. Yani burada muhtemelen eğer üçlü ilişki yaşamayanlar varsa ilişkiniz genelde gizlidir. Çoğu insan bilmiyordur. Bir gizem vardır. Yani şu an bu şekilde idare ediyorsunuz. Belki göze nazara gelmekten korktuğunuz için saklıyorsunuz. Belki de üçlü ilişkiyi yaşadığınız için bu kadar gizemlidir. Ve bu kişi artık diyor ki benim karar alma vaktim geldi. Bu dengesizlikleri bırakıp, bu stresi bırakıp doğru bir yolda, doğru bir yönde ilerlemem gerektiğini söylüyor. Evet, doğrudur. Ara sıra kafam çok karışıyor, çok bunalıyor. Ama sıfırdan bir başlangıç istediğini arkadaşlar ve bunun hızlı bir şekilde olmasını ifade ediyor. Bakın burası çok güzel. Yani artık bir şeylerin kararını almış gördüğünüz gibi. Duyguları yoğun, sizle gelecek planları kurduğunu ifade ediyor. Her ne kadar üçlü bir ilişkide olsa, bakmakla yükümlü olduğu insanlar da olsa, her ne kadar kafası karışık da olsa, bakın onun üzerine sizle ilgili, gelecekle ilgili ve hızlı bir şekilde planları olduğunu gösteriyor bu kişi bize. Peki sonuç olarak ne vereceksin mantar bize? Arkadaşlar yeni yeni bir şeyler öğrendiğini ve bu bir şeylerden dolayı da ağır adımlarla gelmek istediğini, her şeyi yani yavaş yavaş, her taşı yavaş yavaş yerine koyarak gelmek istediğini ifade ediyor. Yapacağım diyor, her şeyi yoluna koyacağım ama zamanla. Çünkü sen benim hayatımın şansısın diyor arkadaşlar. Bakın burası çok önemli. Sen benim hayatımın şansısın diyor. Evet, son bir kart daha çekeceğim. Oh. <laughs> Arkadaşlar bu kişinin size karşı gerçekten duyguları var. Ve deste sonunda da sizi kaybetme korkusu olduğunu, burada da bir stabillik vermek istediğini, yani ben senin hayatında stabil olmak istiyorum, seni kaybetmekten korkuyorum ama sana karşı duygularım gerçek ve yoğundur diyor. Yani ilk başta açtığımızda da karakter analizinde iyi bir insan, sadece belki kendince sorunları var falan filan. Bu kişi aranızda bir şu an bir kopukluk yaşayabilirsiniz, bir ayrılık yaşayabilirsiniz arkadaşlar ya da bir soğukluk ama eninde sonunda burada bir birleşme olacak arkadaşlar. Sadece biraz zaman ve sabır. Hepinizin hayrına olması dileğiyle.
Aldık, kabul ettik diyen herkese şifa olsun arkadaşlar. Bu arada Instagram, TikTok sayfalarımdan beni takip etmeyi unutmayın. Oralarda da Venüs Tarot'tur. Aynı amblem vardır. Lütfen buradan da beğeni yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Hepinizi çok öptüm. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.